Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi sonunda laptopu aldık ve videosunu çekeceğim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar ilk başta fiyatını söyleyeyim. 5200 küsür bir şey aldık. Virüs koruma paketi, fare, powerbank, çanta ve laptop içinde 5200 küsür lira tuttu arkadaşlar. Evet, çantamız böyle bir şey arkadaşlar. Bunu ayrı 480 TL verdik arkadaşlar. Bu 480 lira. Böyle şu fare. Arkadaşlar ben kutularını açtım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye baktım. Vatandan aldık arkadaşlar bu arada. Bu fare arkadaşlar dokusu çok güzel. Yumuşacık. Şöyle. Şurada kalsın. Bu da farenin USB'si. Evet arkadaşlar, bu virüs koruma seti arkadaşlar. Bunu şimdi açmamam gerekiyor büyük ihtimalle. Arkadaşlar aldıktan sonra yarım saatte kurulumu sürdü. Ve arkadaşlar böyle bir power bank de aldık yanında. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir dakika arkadaşlar, netleyeyim. Böyle 5 volt 5 volt 2 amperlik bir şey power bank. Böyle altında da şarj cihazı falan var. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, devam edelim. Çalışıyor arkadaşlar powerbank'te. Zaten adamlar şey demiş, çalışmazsa bir ay içinde getirebilirsiniz demişlerdi. Mouse için. Bir de bunun için. Böyle gördüğünüz gibi bu da kenara koyalım. Evet, laptop içeriği bu kadardı arkadaşlar. Burada fatura var. Burayı göstermeyeceğim. Bu da markası. Addison diye bir marka. İçi de böyle. Bir de işte şu bel şey var. Ne denirse ona artık. Buradan asmak için şey. Evet arkadaşlar, çantamız böyle. Şimdi isterseniz laptopun olduğu kutuya geçelim. Çok rahat ve kullanışlı bir çanta arkadaşlar. Tekrardan son kez göstereyim. Yani parasına değer. 480 lira verin yani. Ben verdim, size verin yani. Vatanda öğrenci diyorum. Şey indirimi de vardı. Karne indirimi.
Evet. İşte kral. Hemen böyle karşımıza çıkıyor. Ama ilk başta bir şarj aletini falan göstereyim. Arkadaşlar ben dün aldım bu aleti. Dün aldıktan sonra şarja takmanız gerekiyor. İlk başta tabii ben evde olmadığım için kurulum falan yaptık. Yani yaptılar orada yarım saat. Sonra ben başka yere gitmiştim. Orada da işte takıldım. Şarjı orada takmadım. O yüzden geldikten sonra saat 10 civarı falan gelmiştim. Ve geldikten sonra şarjı takmanız gerekiyor aleti. Takmazsanız bir şey olmaz, bilmiyorum yani bir şey olur mu olmaz mı. Ama ben 8 ile 10 saat arasında şarja taktım. Şarja kalması gerekti. Böyle gördüğünüz gibi şeyde arkadaşlar ben bunun kutusunu açmayacağım. Ama böyle gördüğünüz gibi çok çabuk tozlanıyor gibime geldi, bilmiyorum. Bakın. Ama rengi efsane yani. Şu şarj aletinin rengi de çok güzel. Ve çok çabuk şarj oluyor arkadaşlar. Yani işiniz varsa yarım saatte şarj ediyor cihazı. İşiniz var yok bilmiyorum. Yarım saatte şarj ediyor. İşte kral burada. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar cihaz içeriği bu şekilde, bu kadar. Bir dakika odaklayayım. Heh, Allah pardon. Burada arkadaşlar işte Asus'un Allah My Asus bir şeyi var. Bu koruma şeyi. Ay ne deniyor ona işte. Bu da böyle bir şey. Bunlar boş. Buralar ya boş, bir şey yok oralarda. Hemen aleti kapatalım. Kutusunu kapatalım ve aleti çıkartalım. Evet. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar eğer maliyetiniz varsa almanızı da öneririm. Çok güzel bir laptop kendisi. Böyle de bir şey çıkıyor. Devam edelim. Bakın arkadaşlar. Şimdi yakın çekim alayım. Evet arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi laptop. Allah. Şöyle yapalım. Böyle arkadaşlar tekrardan bir göstereyim. Işıklı değil arkadaşlar. Sadece caps lock tuşunda bir ışık var. Hemen yanlarını da gösterelim. Şöyle arkadaşlar. Burada bir HDMI girişi var. Burada SS bir girişi varmış. Onu ben ne bilmem. Evet arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir SS girişi daha var. Burası şarj girişi, şu yuvarlak. Burası fan. Şöyle devam edelim. Şöyle hemen.
Böyle arkadaşlar. Burada iki tane ışığı yanıyor. Bu ne için bilmiyorum o ışık. Ama şu şarjı dolarken kırmızı, dolduktan sonra beyaz yanıyor şu da. Burada bir şey girişi var. Hafıza artırma girişi, şey girişi, kulaklık girişi ve iki tane de USB girişi. Bu ne bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorsanız söyleyebilirsiniz benim bilmediğim şeyleri. Böyle. Burada Sonic Master yazıyor. Burada Ryzen 3 ve AMD Graphics yazıyor. Arkadaşlar ürün... Allah ne yaptım? Özür dilerim, hemen bir bakalım. Evet, hala yükleniyor. Hemen arkadaşlar bir şey yapalım. Şuraya bir girelim. Bu bilgisayar diyelim. Aç diyelim hemen. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradan sol tık yapıp özelliklere girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Asus AMD Ryzen 3 Graphics, Radeon Graphics falan diyor. 4 GB RAM'i var. 3.45 kullanılabilir diyor. 64 bit işletim sistemi var. Böyle Windows 10 arkadaşlar. Asus markası. Öyle arkadaşlar. Bakın şu an 190 GB boş. 237 GB toplamda. 256 GB artık aldık arkadaşlar. Şurayı bir kapatalım. Evet. İsterseniz arkadaşlar hemen bir şeyini takalım. Yeni olduğu için biraz zor takılıyor. Bir dakika. Takıldı arkadaşlar. Bakın farede bu bir kere bastığımızda hemen algılıyor. Evet, böyle arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim size. Arkadaşlar acaba bunun RAM'i artırılabilir mi? Biliyorsanız bana söyleyebilir misiniz? Şurada bir kamerası var. Hemen kamerasını da göstereyim. Okul için arkadaşlar uygunu. Ben hemen zaten Zoom'u yükledim. Şurada gördüğünüz gibi. Ama Zoom'u nasıl yüklediğimizi de göstereyim. Şuraya tıklayalım. Evet arkadaşlar, şu an kamerayı düzelttim. Geldim hemen. Evet arkadaşlar, Zoom'u nasıl indirdiğimi göstereceğim. Hemen şöyle buraya Zoom indir yazıyoruz. Zoom indir yazdıktan sonra arkadaşlar, İnternetten dolayı böyle yapıyor arkadaşlar. Sizin internetiniz iyiyse çabuk açar. Benimki ne yazık ki birazcık kötü.
Sonra arkadaşlar bakın ben buradan indirdim. Zoom indir gezginler sitesine basıyoruz. Bastıktan sonra yine biraz beklemek zorundayız. Arkadaşlar şarjı çok çabuk doluyor. Aynı zamanda çok çabuk da bitiyor mu diyeyim, nasıl diyeyim onu söyleyemem şimdilik. Tam bir karar veremedim onu. Evet. Bundan sonra arkadaşlar ne oldu böyle? Bundan sonra arkadaşlar Zoom 5.4.9 indire basıyorsunuz. Android için o başka bir şey arkadaşlar. O telefonlara indiriyor. O Android için başka. Ona bastıktan sonra iniyor arkadaşlar. Otomatik olarak indikten sonra da siz şey yapıyorsunuz. 66 olmuş. Evet arkadaşlar, bilgisayarda Bluetooth özelliği de var. Aynı zamanda başka gösterebileceğim bir şey. Böyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar bununla daha ne tür videolar çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Arkadaşlar bununla birlikte şey videoları da gelecek. Ders yaptığım videolar da gelecek. Merak etmeyin. Hepsini çekeceğim. Yavaş yavaş çekeceğiz arkadaşlar. Hemen aniden böyle şeyler yapamayım. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir daha göstereyim şöyle. Caps Lock'u da açalım, ışığı da vursun. Ses açma, ses kısma, ses açma, ses full kapatma tuşu. Parlaklığı azaltıp parlaklığı arttırma tuşu. Parlaklığı gayet yeterli arkadaşlar. Şöyle az da kullanabilirsiniz. Işık ortamı fazlaysa fazla, azsa az kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar burada. Touchpad'i kullanmama şey. Touchpad işte. Bu ekran yansıtma. Bakın şöyle çıkıyor. Buna videosu gelecek arkadaşlar. Nasıl ekran yansıtabilirsiniz iki bilgisayara. Ay dur hemen şuradan çıkalım. Heh. Fotoğraf kamerayı açıp kapatma. Bu da ekran fotoğrafı alma arkadaşlar. Bu da zaten My Asus şeyini açıyor direktmen. Evet. Arkadaşlar şimdi başka ne göstereyim? Yanlış yazdık. Bir denetim masasını da açalım. Arkadaşlar bilgisayar gayet hızlı. Böyle arkadaşlar denetim masasını da açtık. Şöyle. Evet. Yine ne yapalım? Şimdi başka ne gösterebilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda zaten video çekeceğim bununla bol bol. Evet. Başka gösterebileceğim bir şey yok. Sürekli de evet diyorum. Arkadaşlar burada tablet modu da var. Ama dokunmatik ekran değil tabii ki de. Ama tablet modu da gayet çok kullanışlı yani. Ben bayıldım tablet moduna. Mesela hemen bir Microsoft Edge açalım.
Açtık mesela şurada klavye var. Bir dakika birazcık büyüteyim. Bir dakika arkadaşlar, kamera ayarlarını düzelteyim. Evet arkadaşlar. Dokunmatik ekran değil, göstereyim. Şurada bir klavye var. Bu klavye üzerinden yazabiliyorsunuz. Ses de gayet iyi. Bakın. Sesini bir fullleyelim. Fullmuş. Arkadaşlar klavyede çok güzel arkadaşlar klavyede. Sesi olsun, dokunmatik hissi olsun. Hemen bir YouTube'a girelim. Telifsiz müzik yazalım. Arkadaşlar internet sıkıntımız var, o yüzden şu an size gösteremeyeceğim müzik açmayı. O yüzden başka tablet modunda bir şeyler göstereyim isterseniz. İki yanda aynı iş yapabiliyorsunuz tablet modundayken. Bakayım şimdi yapabilecek miyim? Ay sağ olun, yok şimdi değil. Bunu böyle yapalım ilk başta. Şöyle yap. Bir tane de Excel açalım. Yok beceremedim arkadaşlar. Daha demin yaptım aslında ama. Heh, tamam. Tamam arkadaşlar. Oldu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yapamayacağım. Boş belge. Neyse arkadaşlar böyle işte bu tablet modu da güzel. Heh, evet oldu. Bakın böyle yazı yazabiliyorum. Buradan da hemen bir yapalım. Boş çalışma. Burası Sümeyye'nin yeri olsun. Hida G F C N. Bunlar sınavdan 23, 23, 23, 23. İşte böyle arkadaşlar. Tablet modu gayet kullanışlı. Ben bayılıyorum bu moda. Bayıldım yani. Yeni keşfettim ama kaydetme şunları. Kaydetme. Evet sonra şuradan hemen tablet modunu devre dışı bırakalım. Evet telifsiz müzikler bakalım geldiyse şuna bir bakalım. Bu da iniyor değil mi? Heh, tamam bu da iniyor. Ah ah arkadaşlar. Bu ne be?
Evet arkadaşlar açılmıyor. Neyse. Evet, internet düzeldiğinde arkadaşlar size daha iyi videolar çekeceğim. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şarjımız daha demin kaçtı. Şimdi kaç onu da bakalım isterseniz. 89 olmuş. Çabuk bitiyor mu diyeyim bilmiyorum ama yani çok çabuk doluyor, onu söyleyebilirim. Çabuk bitiyor mu onu bilmem ama. Şimdi arkadaşlar şurada şöyle bir şey gözüküyor o şeyden. Yazının parladığı şey oraya vuruyor. Şimdi bir şey olmuş falan diyeceksiniz galiba, öyle düşünebilirsiniz. Arkadaşlar Fn'le ESC tuşuna basınca şöyle bir yazı çıkıyor. Bakın. Hotkey Mart işte böyle yapınca yanıyor. Bu da bu ışığı da yanıyor. Arkadaşlar o yazı neden çıkıyor? Söyler misiniz bana, ben merak ettim. Biliyorsanız söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse, böyle kısa yolları da var arkadaşlar. Şöyle üçlü yapınca bakın nereye geldi. Buraya geldi işte. Üçlü yapınca şöyle yapınca Allah. Yapınca böyle ekran değiştirebiliyorsunuz. Tamam. Sonra bir de dörtlü yapabiliyorsunuz. Dört tane parmağınızla. Bir dakika, dört tane parmağımızla ne oluyordu? Böyle işte bu da galiba ikili şey yapıyor da. Öyle bir şey arkadaşlar. Güzel arkadaşlar, almanızı tavsiye ederim. Bir de indirim var şimdi. Yoksa daha pahalı bu bilgisayar. İndirim varken de almanızı tavsiye ederim. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Yakında 1-2-3 test daha yapacağım. Dediğim gibi ders videoları da gelecek arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen bir şununla deneyeceğim arkadaşlar. Denemek istiyorum. Şöyle ekranı küçültelim. Heh. Şu mouse'u denedik. Bari PowerPoint'i de deneyelim. Arkadaşlar bu arada şey ne için aldınız derseniz bunu mesela. Bunu arkadaşlar hani virüs giriyor bilgisayarınıza. Virüs girdikten sonra arkadaşlar virüsü silemiyorsunuz. İşte bu arkadaşlar bu ürün virüs girdikten sonra bilgisayarınıza virüsü silmeyi sağlıyor. Kendi otomatikmen siliyor yani. Öyle. Hem virüs hem böyle güvenilir sitelere girebilmek için bir ürün. Şöyle hemen şuna deneyelim sizin yanınızda. Evet. Bak şöyle ışığı yandı. Bir dakika arkadaşlar göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi ışığı yandı. Bir bilgisayara bakalım şarj oluyor mu? Evet, şarj oluyor arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şu an isterseniz bakalım bir.
Yok arkadaşlar, şarj olmuyormuş. Pardon, ben yanlış yeri bakmışım. Çünkü şarj olması gerektiğinde şuradaki ışığı yanacak demiştim ama şu an yanmıyor. Bu nasıl çalışacak ben bilmiyorum arkadaşlar. Siz biliyorsanız bilgi verebilirsiniz bana da. Ben bu konularda biraz kötüyüm. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ben arkadaşlar bu videoyu neden çektiğimi söylemek istiyorum. Ben hep böyle birkaç aydan beri araştırıyoruz biz bir laptop almak için. Okuldan istediler çünkü biz arkadaşlar. Ve alacağım laptopun hiçbir videosu yoktu. Ben de o yüzden size detaylı bir video çekmek istedim. Daha detaylı gelecek arkadaşlar bu videonun. Şimdilik daha kısa yapmak zorunda kaldım. Ben de daha yeni aldığım için bir incelemem falan lazım. Arkadaşlar bu arada klavye ışıklı mı acaba, siz biliyorsanız gene yazar mısınız? Burası da çok güzel arkadaşlar. İnternet düzeldikten sonra size daha detaylı bir video çekeceğim arkadaşlar. Şurasını şöyle tekrardan son kez göstereyim. Markası da Asus gördüğünüz gibi. Daha detaylı video gelecek arkadaşlar. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar neler yapmamı istersiniz? Bir sonraki videoda neler yapmamı istiyorsanız eğer yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.